Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Bu haftaki videomuzda sizlere TOSLON T F beş yüz yirmi sonarın kullanımını anlatacağım arkadaşlar. Ayar yapmanız gereken yerler var. Onları nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu sonarları biz sazan avlarında kullanıyoruz. Özellikle balık bulmak için değil de zemin bulmak için. Tabii ki iyi bir balık bulucu balık boyutlarını gösteriyor hangi ayarlarda. En sağlıklı arama yöntemi hangisi? Bunların hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bu sonarlar, balık bulucular nasıl icat edildi, neye göre icat edildi ona değinmek gerekirse şöyle örnek verebilirim size arkadaşlar. Yarasalar gözleri var ancak görme yetenekleri zayıf. Bunlar geceleyin uçuş esnasında yönlerini ve üzerindeki karşısındaki cisimleri tespit edebilmek için ses çıkarırlar. Bu ses dalgaları kendilerine geri döndüğünde önündeki maddenin boyutunun ne olduğunu anlayabilirler. Bu şekilde uçabiliyorlar. Ancak kör değiller, görme yetenekleri zayıf. Ve bu balık bulucular da bu şekilde bunlardan esinlenerek dizayn edilmiş. altmış derece açıyla titreşim yolluyor. Ayna dediğimiz parçadan titreşim yolluyor su içerisine. Bu titreşimler herhangi bir maddeye, herhangi bir yere çarptığında geri dönüşünde ekranda bize grafik olarak veriyor. İşte asıl mesele bu. Bu ayarları nasıl yapabileceğiz? Burada en önemli konu bu. Ben birçok internet sitesine başvurdum bununla ilgili kullanımları, ancak çok fazla bilgiye ulaşamadım. Var, yabancı sitelerde tabii ki var. O da bana yeterli gelmedi. Biz bu sene bunu iyi bir şekilde tecrübe ettik. Tabii ki eksiklerimiz var. Tabii ki ben de dört dörtlük çözemedim ama en azından size kullanabileceğiniz kadarıyla bir şeyler öğrendim ve bunları sizle paylaşacağım. Şu anda cihazı kurulumunu yaptım. Cihaz aktif durumda. Tabii ki ayna suya temas etmediği için hiçbir şekilde grafik vermez. Titreşim göndermesi gerekiyor. Ben genel olarak bu cihaza sahipseniz nasıl bir ayar yapmanız gerektiğini anlatacağım sizlere. Menü tuşu arkadaşlar. Menü tuşuna bastığınızda Sensitive, Surf, Fish, Add Senses, Color, Color Style, Night Mode. Bunlarla işimiz hangisinde var? Fish Sensitive'e geliyoruz. Enter tuşuna basıyoruz. Buradaki ayar arkadaşlar, bu sağdaki up down tuşlarından yükseltebiliyoruz. Birinci konum, ikinci konum, üçüncü konum, dördüncü konum, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu balık hassasiyeti. Dokuzuncu konumuna çekerseniz yani ufacık balıkları dahi gösterir. Hamsi kadar balıkları dahi gösterir. Sonar cihazınız direkt uyarı verir. Bunda En uygun tarama yapacağınız yer birinci konum arkadaşlar. Yani konum dediğime takılmayın, birinci kademe, öyle söyleyeyim. Birinci kademede üç kiloluk ve üzeri balıkları gösteriyor. Ancak ben bunu sıfır konuma, off konuma aldığımda getirdiğiniz konuma da enterlamanız gerekiyor. Bu şekilde tarama yapıyorum ben genelde. Bazen de açıyorum, belli olmuyor duruma göre. Bu sefer balık hassasiyet konumu kapalı olur. Ancak balığı gördüğünde ekranda şöyle yarım ay şeklinde, bumerang şeklinde grafikler oluşturur. Bu daha sağlıklı bir arama yöntemi eğer balık arıyorsanız. Bu tercihe göre değişir. Bu cihazlar bence zemin aramak için kullanılan cihazlar. Burada doğru zemini bulabilmek için suyun sıcaklığını gösterir, derinliği gösterir. Tabii ki burada derinliği metre olarak veriyor. Bazı cihazlarda bunu fit olarak ayarlıyorlar. Belli bir karışıklığa sebebiyet veriyor. Fit mi metre mi buna dikkat ediniz. Sonrasında Background'da ekran rengini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada blue seçeneği var. Beyaz ekrana çekebilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Benimki black renkte. Sonar kazanımını göstereceğim arkadaşlar. Buradan sonar gain'e geliyorsunuz. Burada X bir, X iki, X dört diye bir seçenek var. Bu X bire aldığınızda arkadaşlar bu da hassasiyet ayarıdır. Sonar kazanım. Yani bulunduğunuz avlan derinliğine göre bunları ayarlamanız gerekiyor. on metre aralıkta ise bu X bire, yirmi metre üzeri ise X iki, o kırk metre ise X dörde getirirseniz daha detaylı grafik alırsınız. Ben şu anda bunu otomatikte bırakıyorum. Ben genelde bu ayarları avlak yerinde yapıyorum. Daha sağlıklı oluyor. İlk önce bir tarama yapıyorum. Derinliğe bakıyorum. Ona göre bir seçim yapıyorum. Burada fish alarm var. Bu on konumda. Bunu off konuma getirirseniz balık girdiğinde herhangi bir şekilde ses vermez. Sessiz konumda kalır. Pekala, grafik konusunda sizlere ne söyleyebilirim? Cihazın kutusundaki grafiklerden yola çıkacağım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz kırmızı zemin, şu kırmızı zeminin daraldığı yer, az olan yerler sert zemin arkadaşlar. Şu kırmızı zeminin çoğaldığı yerler yumuşak zemin olarak okuyabiliyoruz. Şunlar gördüğünüz gibi hafiften ot tabakasını gösteriyor. Burada bir tepecik olduğunu gösteriyor. Bakın şunlar balık arkadaşlar. Şurada şu göstermiş olduğu iki tane, hani biraz önce dedim ya size bumerang şeklinde atar diye. Şunlar da balık olarak gözüküyor. İşte bunlar, hani bunları şu anda ben size kilo tahmini yapamam. Kesinlikle yapamam. Bir de şöyle bir olay var. Sonarda mesela örnek veriyorum.
Şurada bir tane görüntü var arkadaşlar. dört nokta altı demiş. Bu bazı arkadaşlar bunu kilogramla karıştırıyor. Kesinlikle ve kesinlikle kilogram değildir bu. Bu şu anda diyor ki şurada sekiz metre derinlik vermiş, görüyorsunuz. dört nokta altı metrede yüzüyor diyor. Yani üzerinde yazan rakamlar o balığın kaç metre derinliğinde yüzdüğünü gösterir. Bunları kullanması biraz karışık gelebilir. Ancak gayet kullanışlı cihazlar. Toslon bu konuda gerçekten de başarılı. Diğer sonarlara göre çok çok detaylı bir şekilde grafik altmış derece açıyla sinyal yolladığı için güzel sonuçlar veriyor. Yeri ve zemini gösteri-, gösteriyor ve bununla tarama yaparken bu cihazlarla kesinlikle ve kesinlikle botu en düşük kademede tarama yapın arkadaşlar. Hızlı tarama yaparsanız sizi yanıltır. Onu söyleyeyim. Kullandığım bait botu da göstereyim sizlere. Bunu soran arkadaşlarımız çok oluyor. Çin botu Z L modeli. Burada sonar var arkadaşlar. Bu da anten vericisi. Buradan sonarı kapatıp açabiliyorsunuz. Şurada iki tane, burada bir tane. Toplamda üç adet pilimiz var arkadaşlar. Pillerin biri on iki bin mah, diğeri de on iki bin mah. Sonarınki yedi bin mahlık. Kumanda kullanımı çok basit. Buradan ışıkları yakabiliyorsunuz. Buna basılı tuttuğunuzda el konumunu alıyor. Buradan şu şekilde gezdirip mesela bire getirdik. Biri şu nokta işareti, konumlama işaretine bastığımızda oranın konumunu alır ve şu konuma git işaretine bastığımızda da bot aldığınız konumlara gider. Buradan kapakları açar. Bastığınızda kapaklar açılır. Şurada arka tarafta iğne bırakma, ekstradan bir bırakıcı daha var. Çift motor. Yani ben bir sezon boyunca kullandım bu bait botu. Ee, gayet memnunum. Bana hiçbir sıkıntı, bir dezavantaj yaratmadı tabii ki. Bunları ekstradan ben yaptım arkadaşlar. Bu şekilde sünger tampon gibi bir şey yaptım. Herhangi bir yere vurduğunda hasar görmesin diye. Aynı şekilde burun tarafına da yaptım bunlardan. Ve güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde lastik kaplama yaptım. Yani alacak olan arkadaşlar varsa en azından bir tanıtım mahiyetinde oldu. Hemen pil yuvalarını da göstereyim sizlere. Evet, pilin bir tanesi burada arkadaşlar. on iki bin mahlık. Bu ipleri çekerek çıkarabilirim. Pilin diğeri de diğer karşı gözde.
yirmi dört konumlu güzel kullanışlı bir bot. Tavsiye eder miyim? Herkese tavsiye ederim. Ben bir sezon boyunca sıkıntısız bir şekilde kullandım. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Ee, elimden geldiği kadarı, kadarıyla, bildiğim kadarıyla öyle söyleyeyim. Sizlere bilgi amaçlı anlatmak istedim. Bu tarz bot veya sonar kullanan arkadaşlara bir ön bilgi olmuş olur. Kısa bir video oldu. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.